Lan köpeğe.
Hadi işine.
Allah Allah. Buz gibi gazoz 10 milyon.
Hadi hadi fakir. Git lan fakir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2PAC Roleplay'deyiz. Daha fazla 2PAC rol videosu için aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Hafif esasız videoya geçelim. Arkadaşlar bugün 2PAC'te sevkiyat rolündeyiz. Bizim kurucular geldi. <laughs> Eski kurucusu olduğum sunucu zaten biliyorsunuz.
Ölecek sonra başımız kalacak.
Bir nedenden dolayı çıkmıştım.
Tipe bak amına koyayım. Tipler yok ki.
Buz gibi gazoz 10 milyon.
Uf, kurucular cidden iyi. Aha geldiler geldiler geldiler. Gir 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 aga gir. Onunu sonra o FPS'im yerlerde.
Nereye çekelim ya? Bizim araçlar nerede?
Abo.
Benim araba şurada.
Tamam, getir o aracı.
Sessiz olun.
Aracı buraya çekelim hadi.
Tamam.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Yeni çıkmış, yeni çıkmış buz gibi gazoz 10 milyon.
Hoş geldiniz Kurtuluş Bey. Sizinle tanışmıştık.
Bu kim lan?
Benimle tanış.
Selamünaleyküm.
<laughs> Oğlum ya.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Şey ben gazoz satıyorum da silah alacağım, parayı denkleştirmeye çalışıyorum.
<laughs> Oğlum ya.
Kurtuluş abi ne diyor bu?
Siktir. Amına kodum.
<laughs> Sen şu poponu. Hadi.
Ne?
Gel dayı. Dayı bak, bende fazladan para var.
Efendim.
İstiyorsan ben sana alayım bir tane.
Ya.
Olur mu?
Alsana da şurada. Olur arkadaş.
Vay, ben bu yakışıklıyı nereden tanıyorum?
Tamam, ben sana alacağım.
Beni mi?
Yok yok. Ben sana bir tane...
Susun lan.
Dur bir dakika.
Susun.
Tamam, özür dileriz. Bir şey konuşuyoruz da. Bak ben sana alayım bir tane. Tamam mı? Ama sus tamam mı? Gözünü seveyim.
Nasıl?
Bir de istiyorsan benden ol dayı. Sen bizim dayımız ol. Olur mu? Bak bizim bir sürü araçlarımız falan var.
Sen bana parayı okut bana sen. Parasını ver, hallederiz.
Tamam, bende var. Bende var para. Bende var para.
Tamam, sen bana silah ver. Hallederiz o zaman, tamam.
Tamam. Tamam, beraber olalım, tamam mı? Sen bizim dayımız ol.
Sessiz konuşun.
Tamam. Olur mu dayı?
Beyler sessiz olun.
Tamam, özür dileriz.
Tamam efendim. Biz de geliyoruz da.
Tamam gel şimdi dayı, sessiz ol tamam mı orada?
Bir şey soracağım.
Sadece dinle.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Elinizdeki silah kaç milyon?
Beyefendi dalga mı geçiyorsun?
Çalma.
Bir soruyorum. Valla.
Tamam geç sırana, sırana bekle.
Tamam.
Abicim idle bir olmuyor, idle yapacağız.
Polisi dayı oğlum kayboldu ya. Küçük bir şey adam zaten.
Dayı.
Beyler sessiz lütfen.
Evet arkadaşlar, geldi sıra bize. Allah belanı vermesin.
Şu
Gazozcu
Tek çakıcı demedim ya.
Bekle burada, bekle. Size girdiğin kim oldu?
Dayı dur. Dayı beni takip et.
Eğer üstünüzde illegal madde bulursam kafanıza sıkarım, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Evet. Emirhan tek çakıcı kardeşim.
Duyamadım, bir daha söyleyin, anlaşıldı mı?
İçerideki
Evet, anlaşıldı.
Tamam, geçin. Koşun yoksa sabah.
Ya.
Allah, 1, 2,
Beyler önden. Baylar önden. Allah ah ayağım.
<laughs> Dayı iyi misin? Dayı benle beraber gel diyorum sana ya.
Dur.
Dur. Şahsı kaldırır.
Hoppa.
Gel dayı, benle gel, benle gel. Gel benle.
Hey.
Takip et dayı, bak benden ayrılma, ben sana alacağım silah.
Tane.
Hadi sen artık bizim babamızsın.
Geri bas, geri.
Susun.
Susun.
Oy.
Ah bu da gelmiş. Çık lan sen.
Tamam sıkıntı yok şimdi.
O bizim dayımız. O dayı çıkmasın.
Tamam.
Bunlar kimden oğlum? Aileleri tam alsana lan göz.
Kurtuluş abi, Çakıcı var. Yani aralarında başka kişiler de var.
Evet biz orada.
Çakıcılar kaç kişi şu an önümde?
Kaç kişisiniz beyler?
4 kişiyiz.
Çakıcılar kaç
İlk önce onlar.
Şşş, bak alacak.
İyi tamam.
Lan,
Ben tamam alacağım.
Biz kimiz?
Biz order. The order.
Gelsin ilk önce.
İsmimiz ne?
Çakıcı. İki kişi girsin. Tamam geç sen çakıcı.
Bozkurt'tan ne zaman alacaksın?
Hoş geldiniz beyler.
Tamam.
Ne alacaksınız?
Ha. Deagle alacağım ben bir tane.
Ay Allah'ım ya, dur videoda videodayız.
Oğlum karar verin lan, Deagle.
Dur.
Teker teker.
Ben Deagle.
Ben de.
Kaç tane?
2 tane.
Ben 2 tane.
Oğlum o dayı ne yapıyor? O dayı ne yapıyor ya?
5 tane Deagle ver. Al parasını da.
Kime Kurtuluş abi?
Abi gözlüklü.
At, ayakkabı numaram 2.
Lan adamların mermilerini verdin mi sen Jack'leri?
Allah'ım ya. Abi bu video neden bu kadar çok troll oldu?
Abi ben
Dayıya bak ne yapıyor ya orada.
Vereyim mi?
Orospu çocuğu kim? Kim lan o?
Ya Kurtuluş Bey arkada bir
Bu ne oluyor lan? Sen çık buradan.
Tamam bırak lan.
Sen gelip bir değişik değişik.
Gel lan buraya.
Aa. Abi bu adam
Kurtuluş abi.
Dayı.
donunu indirmiş.
Kurtuluş abi.
Dayı, dayı, dayı benim yanımda dur dayı. Benim yanımda dur.
Lan konuşmasanıza lan.
Tamam özür dileriz. Özür dileriz.
Şimdi oğlum şunlara iki tane deagle ver, şu gözlüklüye bir tane.
Attı mı parasını?
Ver lan parayı.
Çıkar mısın?
Onlardan.
Text RP dediler ya.
Oğlum sıranı beklesene lan göt. At bakayım parayı. Gözlüklü.
İki tane alacağım abi.
Lan tamam parayı yolla. O iki tane deagle alan kimse versin parayı.
Ben.
Ateş bak sağda adam var.
Tamam.
Gizlice
Gel buraya.
Benim adım ne?
Tufan.
Efendim abi. İki deagle mı?
Biraz da mermisini ver onun.
Şu gözlüklüye mi buna?
Aynen.
Kurtuluş abi, bizim elemanlara söyledim.
Çek,
Arkada kamyon araba var ya, orada mermi vereceklermiş.
Çekilir misin beyefendi?
Buyurun.
Dayı, dayı biraz geri gel.
Buradan geçin.
İki tane değil mi?
Dayı.
İki tane Deagle kaç lira yapıyordu abi?
150 bin.
Tamam hemen anlatayım.
Al verdim geç.
Bravo.
Ver buna da deagle'ını.
İki tane.
İki tane.
Çekilsene kardeşim.
Geçebilir miyim? Geçebilir miyim?
Verdim git. Sen
Şimdi şuna
Tamam.
Biz mi gideceğiz şimdi?
Lan çık gözünü.
Bekle bekle.
Gözlüklü.
Ben bir geçen mi beyler?
Açın yolu.
Buyurun efendim, yol verin bana. Yol verin. Kenara kaçtılar. Dur. Dur.
Buna bir tane kod ver.
Kardeş çıkacak mısın?
Veriyorum. Verdim.
At lan parayı. Peşin para.
Cash.
Abi bir dakika, Deagle kaçtı. Ona bir Discord'dan bakacağım da neyse. Şimdi ilk videodayız ama şimdi bir bakmıyorum.
Verdin mi?
Verdim Kurtuluş abi.
Tamam yollayın bunları çakıcıları.
Tamam çakıcılar çıkın gidin.
Başka aile kim var?
Mermiyi dışarıda verecekler.
Başka aile.
Biz varız.
Biz varız.
Doğru.
Sessiz. Tek tek.
Konuşma lan.
Biz varız.
Bozkurt ailesi.
Hangi aile? Bozkurt ailesinden 3 kişi girsin.
Tamam.
Patronu ve 2 koruması.
Tamam.
Lan bir dakika.
Öyle değil öyle değil. Bozkurt ailesinde kaç kişi var?
Çekilirseniz.
Al de.
Ay amına koyayım, ne yorucu işmiş ya.
Başka aile var mı burada?
Biz varız.
Biz varız biz.
Sen kimsiniz?
T-order.
Tamam geçin, tamam. Geçin hadi, aile olanlar geçsin.
Deagle alacaktın.
Gel dayı.
Dur ben gireyim, ben gireyim.
Sessiz ol.
Bekle.
Bekle bekle bekle.
Tamam tamam, özür dileriz.
<clears throat> Parasını biliyorsun zaten. 75.000 TL. Yolla. Para peşin, haberin olsun.
Konuşma lan dayı.
Tamam abi.
Çantayı uzatma dedim. Göt. Verdin mi?
Bir şey diyeceğim.
Şeyini.
Bu çok küfür ediyor.
Silahını.
Hadi hadi geç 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 hadi hadi. Şşş.
Selamünaleyküm.
Beklemeseniz oğlum orada. Geç hepiniz geçin hepiniz.
Aleyküm selam.
Hepiniz sen de geç.
Bunlar kim?
Bunlar dayı bir sus lan.
Dayı konuşma.
Siz kimsiniz birader?
Tamam efendim.
Kurtuluş Bey, biz The Orders.
T-order.
Biz
Sana lan göt.
Tamam abi.
The Orders Kurtuluş Bey.
Doğrudur mu?
Aynen.
Ne alıyordunuz siz?
Mafya. Mafya çete tipi.
Lan ne alıyorsun diyorum, ne alıyorsun?
Ne
He.
Silah olarak.
alacaksın diyor lan.
Neysiniz anladım da. Ben bir adet Deagle.
Yarram legale buraya alacağımız yok ki ya. Biz de biliyoruz mal değiliz mafya olduğunu.
<laughs> Pardon pardon. Bir Deagle bir de Colt alacağım. <laughs>
Bir deagle bir colt. Para peşin.
Tabii.
Gel hesapla şimdi amına koyayım. 75 bin ne 55 bin hesapla hadi.
Hesaplıyorum ben hemen.
130 bin.
Matematiğimiz kötü diyoruz.
Şöyle buyurun.
130 bin ediyor.
130 bin.
Ulan dayı.
Ne?
Amına koyayım. Hamam böceği gibisin, sikeceğim belanı. Siktir lan şuradan.
130 bin TL attı mı? Patron.
Attı attı.
Buyurun.
Tamam şu beyefendi mi?
Aynen aynen.
Veriyor.
Bana da verebilirsiniz.
Evet.
Oğlum şu dayıyı alın şuraya. Şu dayıyı şuraya al.
Şey.
Tamam verdim hadi git sen hadi hadi.
Tamam.
Hadi uzak.
Tamam dayı gel.
Alanlar gitsin beklemesin burada hadi hadi.
Tamam.
Ne oldu?
Bir Deagle bir Colt abi.
Parasını ver.
130 bin.
Dayı gel benle.
130.
Dayı.
Alanlar çıksın.
Dayı gel hadi çıkıyoruz.
Beni burada bekletiyorlar.
Lan alanlar çıksın diyoruz hadi.
Tamam tamam.
Dayı.
Ya
Ver buna da bir gol.
Verdim Deagle Colt.
Ver buna da.
Çık sen de hadi çık çık bekleme yapma.
Dayı
Ben çıkayım mı?
Beyefendi siz ne alacaktınız çabuk.
Lan sus.
Ben tekrar geldim pardon. Colt alacağım.
Söyle.
Colt alacağım.
Tamam al parasını.
Dayı nerede?
Tamam ver bana koltuğunu, parayı ver.
Ne kadar?
orada ama.
Dayı
Orada kal.
55 bin.
nerede?
Dayı orada kaldı bizim ya. Abi dayı çıkabilir.
Verdim patron.
Oğlum siktir gitsene lan.
Dayıyı vermiyoruz lan. Çıkın lan dışarı.
Dayıyı siktirtme bana şimdi. Siktir git lan.
Abi dayı bizim dayımız ya.
Lan yürü git lan.
Bekle
Lütfen abi ya.
Lan yürü git lan şuradan.
lan o zaman şurada.
Tamam abi.
uzaklaşmazsan kelleni senin var ya.
Tamam ver buna da koltuğunu, siktirsin gitsin, verdin mi?
Verdim verdim. Çık git hadi.
Tamam alın diğer aileleri.
Amına bu kim oğlum ya?
Sen silah alacak mısın sen?
Ben aldım, ben dayımı bekliyorum.
Lan ne bekliyorsun lan burada?
Bekle bu.
At parasını çabuk at.
Ver buna kostüm, verdim.
130.000 TL at.
Abi ki hacı abi.
Oğlum bunun da kafasına bir tane sıkacaklar ama.
Aynen aynen. Neyse arkadaşlar o zaman
Acaba mermiyi kim verecek ya?
mermi baronu falan duydum da neyse bakalım. Ondan da mermi alırız artık.
Acaba mermiler ne kadar ya?
Arkadaşlar
Ne oluyor? Dayıya sıktılar galiba.
dayı gitti ya bu kadar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Aynen, bot yoluna düştü.
Hoşça kalın. Bay bay.